Bölüm 26. Dolmak mı, olmak mı? Neler yazmış diye düşündü büyük ninesi Fitnat Hanım için. Babasından biliyordu onun güzel ve nice özel söylemlerini. Nereden gelir insanın aklına böyle cümleler diye sormuştu babasına ve yine Fitnat Hanım'ın söylemlerinden bir cevapla karşılık vermişti Yılmaz kızı Duygu'ya. Yazmak için olmak lazım, olmak içinse dolmak. Demek ki çok acılarla dolmuştu ve bu acılar onu erken yaşta hayata dik durmasına, kendi deyimiyle olmasına neden olmuştu. Şimdi belki de Duygu için dolmak ya da olmak vaktiydi. Gözlerini kapattı. Fitnat Hanım'ı düşündü. Babasını düşündü. Bu mektupların neden bunca zaman saklandığını düşündü. Ne babasından ne de amcasından duymuştu bu mektupları. İçerledi biraz. Mektuplar hakkında ve mektupların içinde yer alan bazı konulara dair birçok soru işareti takılmıştı aklına. Sormamıştı, soramamıştı ya, rahatsız olmuştu soramamış olmaktan. Ama babası sebepsiz yere saklamış olamazdı. Geçerli açıklamaları duymak için Fransa'ya dönmeyi beklemek zorundaydı. Severdi sınavları babası. Belli ki bu kez sadece Duygu'yu değil, Necmettin'i de sınıyordu. Belki de süregelen dargınlıkları artık bitirme kararı almıştı babası. Kim bilebilirdi ki olacakları? Öyle ya, onca zaman babası belli ki bu Fransız subayı ile görüşmüştü. Acaba hangi bölgede yaşıyordu? Zaten çok seyahat eden bir babası olduğu için bunu tahmin etmesi imkansızdı. Acaba annesi detayları biliyor muydu? Ya da bir başkası? Bulanık bir hüzün duygusu kapladı içini. Bilemedi hiç. Kafasında kurdu, kurdu, kurdu. Gündüz işleri çoktu ama her gece yastığa 5 kala aklına gelen Hasan dedesi ve Fitnat babaannesinin aşkını ve hayata dair mücadelelerini düşünüyordu. Çok meziyetli insanlar olduklarını düşündü. Babasının dedesi Hasan dedenin, onun babası Sakallı dedenin ve aile bireylerinden daha nicelerinin çocuk yaştan itibaren ev inşa etmek için uzaklara gittiğini anlatmışlardı. Daha 3 yaşındayken Sakallı dedenin malzemelerini açıp tahtadan çiviler yapan bir çocuktu Hasan dedesi. Bunu da tamamen tesadüfen keşfetmişlerdi. Nokta sabah namazıyla kalkıp gündelik işlerin hengamesini hallettikten sonra eve geldiğinde oğlunun evde olmadığını fark etmişti. Bütün bir öğleden sonrayı ve hatta akşamı Hasan'ı aramakla geçirmişler ama bulamamışlardı. Hane halkı, komşular, herkes Hasan'ı aramaktaydı. Orman, dere kenarları, çalılar, meyve bahçeleri, pirinç tarlaları, fındıklıklar. Saatler süren arayışın ardından nihayet Hasan'ı babasının atölyesinde bulmuşlardı. Atölyesi hemen evin alt katındaydı ve evin içinden bir merdivenle iniliyordu. Oturdukları evi de Sakallı dede kendi elleriyle onarmıştı. Eşinin evine iç güveysi gelmişti. Başkası olsa bunu dert ederdi belki ama Sakallı dede çok sevmişti Nokta'yı. Ona ailesinden kalma bu evi yenilemeyi, yeni bir ev yapmaya yeğledi. Evin içinden inip çıkardı atölyesine.
Yıllarını evinden uzakta geçiren bir usta için bu detay önemli olmalıydı. Hasan dedesini ahşap parçaların ve talaşların arasında elinde zımpara ahşaptan çivileri yaparken bulmuşlardı. Sarı büklüm büklüm dökülen saçlarının arasına dolmuştu kıvrımlı talaşlar. Doğduğundan beri sırf kıvrımları gitmesin diye kesilmemişti o saçlar. Bal köpüğünü andıran ela gözleriyle annesine ve ardından atölyeye giren komşulara bakmıştı. Neden bu kadar telaşlı olduklarını anlamlandıramadığı aşikardı gözlerinden. Dudağında bir mırıltı, dışarıdan gelen hiçbir sesi duymamıştı besbelli. Onca gürültüyü duymaması, tasalanmaması ve korkmaması adına iyiydi belki de. Böyle düşünmüştü Nokta. Hasan'ın etrafını çepeçevre saran ahşap çivileri fark etti tam kucağına alırken. Kocası bunları ortada bırakmazdı. Dahası ahşap çivileri lazım oldukça imal ederdi. Bu kadar çok ahşap çiviyi hazırlamış olsa mutlaka fark ederdim diye düşündü. Atölyedeki talaşları, ahşap atıklarını Ohoşkague'deki açık ateşi yakmakta kullanıyordu çünkü. Herkesi yolculadı kucağında Hasan'la. Ohoşkague'deki taştan ocakta yanan ateşte öğleden bu yana ısınan suları aldı, leğenin başına koydu. Diğer kukumalara yani güğümlere su doldurup keyemuliye yani açık ateşte su ısıtmak için kullanılan metal aksama astı. Bakır leğeni çıkardı ve içine kadar işleyen bu talaşlardan arındırmak için Hasan'ı yıkamaya koyuldu. Artık tahtadan olan Ohoşkague'nin tüm zemini yakın zamana kadar topraktandı. 1877'deki göçe giderken de Ohoşkague'ye gömmüşlerdi eşyaları. Nokta Nine öyle anlatmıştı. 1914'teki göçe giderken de taşıyamadıkları eşyaları Ohoşkague'ye gömme kararı vermişlerdi. Toprağı kazımak için 3 gününü harcadı Fitnat Hanım. Bakır kapları, bir kısım bıçağı, satırı, metal eşyayı gömdü evin içine. Sonra toprağı ezmeye uğraştı. Ama olmamıştı. Uzunca bir zaman düşündü ne yapması gerektiğini. Gece saat 5 civarı olmalıydı. Namaza kalktığında birden aklına geliverdi. Ohoşkague'nin zeminini de ahşap kaplayacaktı. Başka çaresi yoktu. Nokta Nine 93 Harbi'ndeki göçten dönüşte toprağın altına sakladığı birçok eşyanın Rus askerleri tarafından bulunup kullanıldığını anlatmıştı. Bazıları ise tamamen yok olmuştu. Evleri büyüktü ve 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nde Ruslar tarafından karakol olarak kullanılmıştı. Ama karakol olarak kullanılmasının tek nedeni evin kendisinin büyüklüğü değildi. Hakim konumu ve evin büyüklüğünün dışında hemen yanı başında Hasan'ın süt ağabeyinin yaşadığı bir başka büyük ev oluşu doğurmuştu bu durumu. Karadeniz'de yan yana iki büyük ev bulmak neredeyse imkansızdı. Bu kullanım kolaylığıdır ki Nokta Nine'nin evi karakol ve ameliyathane, Hasan'ın süt ağabeyinin evi ise hastane olarak kullanılacaktı. Dedeler bu evleri genişleyecek Rahatça bir arada yaşayabilmesi adına yapmışlardı. 8-10 kişilik gruplar halinde yaban evlere ev inşa etmeye gittiklerinde gözleri arkada kalmayacaktı böylece. Ama olmadı. Yıllar onların planladıkları gibi akmadı. Her hayat bambaşka yönlere sürükleniverdi ve bu iki ev biri 93 Harbi'nde, diğeri 1914'te, yani iki kez Ruslar tarafından kullanıldı. Biri karakol ve ameliyathane, diğeri ise hastane olarak. Sakallı dedenin atölyesine indi. Tek tek taşıdı Sakallı dedenin kendi elleriyle hazırladığı kestane ağacından ahşapları. Tam da o ara beliriverdi kapıda Nokta Nine. Atölyeden ne lazımsa bana söyle dedi. Yüklü, yani hamile bir kadının bu kadar ağır bir işi yüklenmesi hiç doğru değildi. Tüm kalasları ve yer ahşaplarını taşıdı. Hayata yığdı. Keşke hiçbir işe el sürmemesini sağlayacak yeter vakit olsaydı. Öyle olsa her bir işi Nokta Ana kendi yapacaktı. Ama zaman kontrolsüzce akıp geçiyordu. Yetişmeye çalışmaktan başka ne yapabilirdi ki? Dede daha büyük bir serender inşa etmek için hazırlamıştı bu kalasları. Hane halkından evlenecekler vardı. Bu yıl serenderi ve evin taştan katını yapacaktı. Seneye de ev bitecek, düğün yapılacaktı. Bu nedenle hazırlanmıştı bu tahtalar. Tüm Ohoşkague'yi ahşapla kapladı. Bütün gününü alan bu işte ona yardım eden kimse olmadı. Nokta Nine çocuklarla, ineklerle, yemek hazırlamakla, bağ ve bahçede olgunlaşmış olan sebzeleri toplamakla geçirdi gününü. Yol hali bu dedi kendi kendine mırıldanarak. Belli mi olurdu? Kaç gün sürecekti gitmek? Gerekecekleri sıraladı zihninde. 93 Harbi'ndeki göçü düşündü. Hesaplayamadığı birçok şey yol boyunca lazım gelmişti. Oğlu Hasan acaba atmacayı da almalarını ister miydi? Gelini Fitnet'e sormaya karar verdi. Hasan ona malumat vermiş olabilirdi. Hazırlıkları erkenden bitirmeliydi. Zaten gelini de yüklüydü. Karnı burnunda kızla yollara düşmek hiç içine sinmiyordu. Ama kimsenin başka çaresi kalmamıştı. Giderken dönmemek haline hazır olmak şarttı. Doğum yolda olabilirdi ve her duruma hazırlıklı olunmalıydı. Çok düşündü. Karakovanları sağmalı, balları süzmeliydi. Peteklerde kalan bal mumlarını kaynatıp bebeğin bezlerini su geçirmez hale getirmeliydi. Bunların tamamını Arhavi'deyken halletmeliydi. Böylesi işleri göç yolunda yapamazdı. Atölyeden halatı aldı. Kestane ağaçlarına yerleştirdiği kara kovanları sağmak için orman yoluna düşüverdi. Bu iş yarım gününü alacaktı. Onun için taşımıştı tüm kalasları hayata. Çocuklar da Fitnet'in başına kalmıştı. Allah vere de nazlanmasalar diye geçirdi içinden. Her zamanki gibi her işe yetişmesi gerekecekti. Dönünce onu bekleyen işleri sıraladı zihninde. Göçe hazır olunmalıydı. Sırtlanacakları sepetleri planladı. Keşke gelinine hiç yük vermeden halledebilseydi götüreceklerini. Torunları için yaptığı sepetlere de eşya koymaya karar verdi. Hiç yoktan birkaç parça eşyayı Makbule'ye verebilir miydi?
Makbule daha 2 yaşındaydı. Nazımsa 4. Ne kadar yük alabilirlerdi ki? Kendilerini taşısalar yeter diye geçirdi içinden. Bir katır temin etmişti. Birçok yükü bu katıra koyacaktı. Çaresi yoktu. Bir katır daha alacaktı. Çocukları da yürüyemeyecek kadar yorulduklarında katırlara bindirecekti. Ve ineklere de az da olsa yük yükleyecekti. 1877 yılında annesi ve kardeşleriyle yollara düştüklerinde sadece 12 yaşında bir çocuktu. Koca dünyayı sırtlanmış bir çocuk. O yolculuk ki Arhavi'den Adapazarı'na aylar süren hastalıklarla, acılarla, kayıplarla geçecekti. O yolculuk ki ailesinin neredeyse tamamı yollarda ölecekti. O yolculuk ki insanların bakmaya kıyamadığı gonca dudaklı, hokka burunlu noktayı bu dünyada kendisinden 3 yaş küçük dayısı ile baş başa bırakacaktı. O yolculuk ki annesinin babasının biriciği, incecik, kırılgan, naif duruşuyla herkesi büyüleyen noktanın benliğine dünyada küçücük bir zerre kadar olduğunu hiç unutmamacasına kazıyacaktı. Böyle durumlara hiç kimse hazır olamazdı. Yıllarca gördüğü her surette kendinden çok ailesinden parçalar aradı Nokta Nine. Gelin olurken bile aynalara bakmadı, bakamadı. Hiç kolye takmadı. Düğün dernek olmadı ona hiç. Oysa 3 gün 3 gece sürmüştü düğünü. KuçxeKtalaşi de yapmamışlardı. Kendi evine gelin olmuştu Nokta. Ailesinden kimse kalmamıştı. Dayısı da döndüklerinin ardı sıra menenjitten ölünce hepten yalnız kalmıştı. Acı çekmeyi bilemeyecek kadar toydu. Yıllarca keşke dönmeseydik diye düşündü. Dönmek için inatçı derecesinde ısrarcı olmasaydı dayısı da yaşardı belki. Noktada yapayalnız kalmazdı o zaman. Dönmek ne ağırdı. Kaderi kalmak mıydı acep? Kalmayıp dönerek kadere karşı mı gelmişti? Onca kayıptan sonra Adapazarı Akçakoca'da kalsa daha mı iyiydi? Bilemedi. Tek başına verdiği karar bildiği tek coğrafyaya dönmekti. Ata dede topraklarına, babasının ve dedesinin inşa ettiği evine, bildiği tek yuvaya. Onu kim esirgeyip saklayabilirdi ki ata dede toprağı Arhavi'den başka? Dönmek mecburiydi. Kalmaksa imkansız. Bir kendi, bir dayısı da olsa dönecekti. Bugün baktığı yerden iyi mi kötü müydü yaptığı düşündü. Kalsaydı ailesine bir daha gitmeler yaşatmayacaktı. Çocukları, gebe gelini, torunları gitmek nedir bilmeden kalacaklardı. Ama dönmüştü işte. Şimdi ne dese nafileydi. Hayıflanmamalıydı. Belli ki kader böyleydi. Çocuk gözlerimle tanıdım dünyayı, derdi Nokta Nine. Ancak büyüdükçe anladım hiç de sandığım kadar tanımadığımı. Şimdi fark ediyordu ki belki de hiç tanımamıştı. Kendi tarihi ne kadar da tekerrürden ibaretti. Yine yollara düşülecekti. Zorlu yolculuğa hazır olup olmadığını düşündü. Ama bu kez Adapazarı'na, Akçakoca'ya dek gitmeyeceklerdi. Hanımoğulların konaklarına varmak kafiydi. Oğlu da öyle istediğini belirtmişti mektubunda. Bu kararı kendi kendine vermemek nasıl büyük bir lütuftu. Allah'a şükretti. Şükretti ki oğlu sağdı. Şükretti ki her daim üstünden yük alan bir gelini vardı. Şükretti ki sevmiş, sevilmiş, saymış, sayılmıştı.
O gece hiç kimse bilmese de uyumadı Nokta Nine. Bütün gece dua etti. Oğluna, hanım oğullarına gelin verdiği kızına, torunlarına, sağlığına ve Allah'a. O gece vermişti gelini Fitnet, oğlunun İstanbul'a gitmeden önce yaptığı bastonu. Dikkat çekmeyecek kadar sade ve gösterişsiz bir hali vardı bu bastonun. Böylece kimse onu gasp etmek istemeyecekti. Oysa içinde ince, ölümcül, kana susayanlardan kendilerini sakınmaya yarayacak bir kılıç vardı. Fitnet, kılıcı bastondan çıkartmayı öğretti Nokta annesine. Üşenmeyip bir de kilit mekanizması yapmıştı tam da budak yerine. Böylece anlaşılmayacaktı bastonun iki ayrı parçadan yapılmış olduğu. Sahilden mi, dağdan mı gitmeli diye konuşmuşlardı çocuklar uyuduktan sonra. Dağdan gitmek daha risksiz olabilirdi. Saklanacak pek çok yer vardı ve bu yerleri hem Fitnet Hanım hem de Nokta Nine ezbere biliyorlardı. Dağ meyvelerini ve otları da toplayıp yiyebilirlerdi sıkıştıkları noktalarda. Ama Fitnet'in doğumuna bir ay gibi kısa bir süre kalmıştı. Sarp kayaları tırmanmak, dağın yamacındaki dar patikalardan geçmek, coşkun akan derelerin içinden yürümek. Tüm bu engelleri aşmak kolay olmayacaktı. Geç vakte dek konuştular. Nokta Nine çocuklara mukayyet olma konusundaki endişelerinden bahsetti uzun uzun ve sahilden gitmenin kolaylığından. Fitnet'e kararının kıyıdan gitmek olduğunu söyledi. İyi geceler diledi ve odasına çekildi. Fitnet ise Nokta Nine'nin kararlarını duymadan çok önce uykuya yenik düşmüştü.